Gayet güzel sürekliliklerinin ve devamlılıklarının olduğunu gözlemledik.
Evet, mavi kapaklarda birer oyuncu.
E, kamp e, gayet verimliydi. E, şükürler olsun. E, istediğimiz gibi bir kamp dönemi geçirdik. E, hem oyuncuların kendi aralarındaki uyumunun arttığını, hem bizim yaptığımız çalışmalara karşı geri bildirimleri, reaksiyonlarının e, gayet güzel sürekliliklerinin ve devamlılıklarının olduğunu e, gözlemledik. E, bunların içinde en çok beni e, sevindiren taraf da e, tempolarının artması, coşkularının artması ve yapılan her şeye odaklanıp ne istiyorsak onları harfiyen yerine getirme istekleri, görev bilinci beni çok son derece memnun etti. Bir iki arkadaşımız aramıza katıldı. Bunu birkaç kere tabii deklare ettik. Buraya gelecek oyuncuların devre arasında bu formayı terletip de takımı belli noktaya getiren, emek sarf eden arkadaşlarımıza katkı sağlayacak. Hem oyunsal anlamda hem de iş ahlakı, kişilik anlamında oyuncular olmasına çok özen gösteriyoruz. Ama günümüzde biliyorsunuz gerçekten birkaç yıldır çok kısır bir döngünün içine girildi. Yani transfer dönemlerinde bu sadece Sakaryaspor için değil, yineliyorum bunu, bunu, bunu herkese söylüyorum. Yani sağduyulu spor basınına, taraftarlarımıza söylüyorum. Gerçekten artık kolay işler değiller bunlar. Ee, sezon başında da yaşayabiliyorsunuz. Geniş bir zaman olmasına rağmen sezon başında da bunu e, yaşayabiliyorsunuz ki devre arasında e, hiç kimse kendine uyum sağlamış iyi oyuncularını vermek istemedikleri gibi e, rakip takımlar da bunu istemiyorlar. O anlamda bazı sıkıntılar yaşanıyor ve de bir bütçe durumu var. Herkes bu bütçesini ayarlamak durumunda. E, tabii ki e, iki tane arkadaşımız, dediğim gibi Bülent Uzun ve Mehmet Akyüz arkadaşımız, biraz önce söylediğimiz normlara, kriterlere sahip iki arkadaşımızı aramıza kattık.
Ama yönetim kurulunun yoğun bir çalışması var. Ee, bunun yanında birkaç tane arkadaşımızı aramıza katacağız. Ama önümüzde iki gün sonra oynayacağımız bir Göztepe müsabakası var. Ee, bu şu değil, buradaki arkadaşlara o gel arkadaşların arasına katılmadığında işte durum ne olacak acaba? Hayır, bu çocuklar ilk yarı çıktılar, oynadılar. Bazı olumsuzluklar yaşadılar. Hepimiz bunun bilincindeyiz ama yirmi sekiz tane golü atan bu takımdı. Bu arkadaşlardı. Anıların akıyla oraya gidecekler. İnşallah oradan da kazanarak buraya dönecekler. Bundan evvelallah e, inancım sonsuz buna.